Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyüz besmelemizi çektikten sonra konumuza geçebiliriz. Şimdi ben kendimi tanıtayım. Ben tabii Müslüman bir ailenin çocuğuyum. Müslüman bir çevreden gelmişiz. Tabii dolayısıyla başka bir dini başka bir dine inanacak değiliz. Değil mi? Hangi mahallede oturuyorsan o çevrenin takımını desteklersin. Biz de öyleyiz. Şimdi hocalar var, göya din adamı. Onlara ben pezevenk diyorum. Çünkü Allah'a pazarlıyorlar. Hepsi kerhaneciler. Bakın, onları dinlemek çok büyük günah. Birisi size ben din adamıyım dediği zaman veya din hakkında konuştuğu zaman ona soracaksınız. Arkadaş, sen ekmeğini nereden kazanıyorsun? Eğer bu kişi derse ki benim mesleğim şu, ben buradan para kazanıyorum. Din hakkındaki konuşmalarımdan, sözlerimden kesinlikle para almıyorum. O kişiye inanabilirsiniz. O kişiyi dinleyebilirsiniz. Ben ekmeğimi taştan çıkarıyorum. Böyle din hakkındaki konuşmalarımdan bir çıkarım yok. Hiçbir zaman da beklemem. Bu ne demek? Beni dinlemek, benim söylediklerimi yapmak helaldir. Bakın orada çıkıyor sözde din adamı. Bir televizyon programından milyonlarca dolar götürüyor. Reytinglere bakıyor. İşte iki gülümsüyor böyle, yüzünde böyle, hani o da öyle Allah vermiş. Yüzünde gülümsemesini bir yapınca birazcık da yumuşak bir ses tonu vermiş Allah ona. Malı götürüyor. Allah'a pazarlıyor. Milyonlarca doları kaldırıyor. Oradan da azıcık bir tatlı müzik çalıyor. Oo, gelsin milyon dolarlar. Bu kişileri dinlemek, bakmak caiz değildir. Haramdır. Dinlemeyin.
Hiçbir peygamber yok ki ekmeğini çalışarak kazanmasın. Mutlaka kimisi çobanlık yapmış, kimisi marangozluk yapmış, kimisi devlet adamlığı yapmış, kimisi valilik yapmış, kimisi asker olmuş. Ekmeğini başka yollardan çıkartmış. Hiçbir karşılık beklememiş Allah'ın sözlerini aktarmak için. Bu işler böyle. Allah'ı pazarlayanlara pezevenk denir. Kereneci denir. Onları dinlemek haramdır. Kulaklarınızı tıkayacaksınız. Sus diyeceksin. Sen bu işten para kazanıyorsun. Ben para kazanmıyorum. Ben bu işten hiçbir çıkarım yok. Ben olaylara objektif şekilde bakıyorum. Neyse o. İşte isteyene istediği telden müzik çalmıyoruz. Biz sadece doğruları söylüyoruz. Tabii ülkemizde biliyorsunuz AKP'ciler. Hepsi yalan sevicisi. Hepsi yalan söyleyenleri sever. Onlara yalan söyleyeceksin. Onlar gerçekleri duymak istemezler. Onlara sadece yalan söyleyenleri severler. Ya bu adam yalan söylüyor. 5 dakika önce ne söyledi, şimdi ne söyledi diyor. Hiç sorgulamazlar. İşte onlar göya Müslümanlar. Ve gerçekleri söyleyenleri derhal cehenneme gönderirler, kafir ilan ederler. Onları dinlemeyin, onlara bakmayın. Şimdi konumuza gelelim. Bu açıklamaları yaptıktan sonra yapmak zorundaydım ve yaptım. Konumuz İslam dini. Evrensel bir din midir yoksa yerel bir din midir? Tüm zamanlara mı hitap eder yoksa belli bir zamana mı hitap etti? Şimdi ben objektif biri olaraktan bu konuya açıklık getireceğim. İslam dini evrensel bir din değildir. Tamamen yerel bir dindir. Nasıl ki diyelim ki örnek verelim, tam uymuyor ama Mevlana hani orada bir tekke açmış, işte ufaktan o şehirde meşhur olmuş, yerel çevrelere de birazcık efendim nam salmış. İslam da böyle. Şimdi Allah İslamiyet'i niye gönderdi?
Lut kavmini Allah helak etti. Onlardan dedi iflah olmaz. Hepsi gebersin. Ama bu Mekke ve çevresinde de büyük bir problem yaşanıyordu. Onlar da sapkınlık içindeydi. Onları da belki düşündü. Dedi ki bunları da Lut kavmi gibi helak etmeyelim. Oraya bir tedavi uygulayalım. Bir elçi gönderelim. Ve gönderildi. Sadece o bölge için. Zaten sadece o bölge içinde değil, o bölgede yaşayan Yahudiler için. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Yahudilere direkt olarak 41 kere hitap ediliyor. Sayısız defada dolaylı yoldan hitap ediliyor. Şimdi hal böyleyken bu kitap bütün dünyadaki insanlara gönderildi diyemezsiniz. Zaten bakın En'am suresi 92 diyor ki biz bu kitabı şehirlerin anası ve etrafındaki insanlar için gönderdik. Yani sınırları bile çizilmiş. Ben o zaman için şunu anlıyorum. En'am suresindeki şehirlerin anası Kudüs olması lazım. Ama Araplar kıvırmıştır. Mekke diyorlar. Mekke derse tamamen çok küçük bir alanı kapsayacak. Hani Kudüs olsa o zaman diyeceksin ki Peygamber Mekke'ye gelmiş. Tabii ki oradaki insanlara hitap ediyor. Kudüs'ten bir daire çizersen o dairenin içinde bütün efendim o zamanki Yahudi nüfusunu kapsar. Bu da mantıklı. Bence Kudüs. Ama Mekke diyorlar. Fark etmez. O zaman çok küçük bir alanı kapsayan Yahudilere hitap etmiş. Sapkın Yahudileri doğru yola davet etmek için efendim gönderilmiş bir din. Hani tıp dilinde diyorlar ki, hani böyle derler ki local anestezi derler. Yani küçük çaplı bir operasyon. Geniş bir alana yayılmadan. Bu da İslam'da öyle. Küçük çaplı bir operasyon yapılmış oradaki sapkın insanlara. Nedir bu sapkınlıklar? Efendim aile yok, karı yok, kız yok, şey yok. Kız, küçük çocukları, kızları gömüyorlar canlı canlı. Efendim sokaklarda hayvanlar gibi çiftleşiyorlar. Böyle sapkınlıklar. Sonra putlara tapıyorlar. İşte Muhammed bunları düzeltmesi için gönderildi. Yerel bir operasyon. Yoksa Kur'an bütün dünyaya hitap eden bir kitap değil. Zaten kitap bile yazılması istenmemiş. Yani peygamberin kendisi sadece ezberleyin demiş. Yani çünkü o yere göredeki insanlara hitap etmek amacıyla gelmiş. Sonradan bir şekilde işte şöhrete kavuşmuş, patlamış. Ama bakıyoruz şimdi kitaba, zaten kitabın kendisi sınırlarını çizmiş. Sonra bakıyoruz, içinde öyle şeyler var ki Peygamber Efendimizin aşk hayatında karılarının hangi günde beraber olacağı şeyler yazıyor. Ya bir evrensel bir kitapta böyle şeylerin yazması doğru mu? Yani bizi ilgilendirmiyor peygamberin hangi gün hangi karıyla beraber olacağı. Yani bunun kitaba girmesi bile gösteriyor ki bu evrensel bir olay değil. Burada şunu söyleyebiliriz. Bakın evrensel olaraktan Yahudilerin, Yahudi dininin 10 emri evrensel bir tabiat taşıyor yani. Geliş itibariyle evrensel bir emirler diyebiliriz. Ama onlar da sadece Yahudilere gönderilmiş. Yani bütün insanlığa gönderilmemiş. Aynı Kur'an-ı Kerim gibi. Bütün herkese gönderilmemiş. Sadece Mekke ve etrafındaki Yahudileri doğru yola davet etmek için gönderilmiş. Şimdi biz bakıyoruz Mekke'nin etrafındaki Yahudilerin sapkınlıklarına. Onların sapkınlıkları bizde yoktu. Biz hiçbir zaman millet olarak asil Türk milleti tarihinde öyle sapkınlıklar da bulunmadı. Ama ne yapmaya çalışıyor bazı Arap ajanlıkları? Bizi de sapkınlar gibi hareket etmemiz, hani o kurallar da bize uygulansın diye sapkınlar gibi hareket etmemiz isteniyor. Şimdi Araplar ne yapıyorlar? Karılara sokaklarda tecavüz ediyorlar. Eskiden de ediyorlardı. Sonra ne dedi Allah? Ya örtünün de bunların gazabından belki kurtulasınız. Bakın gelmişiz günümüze, 2000'li yılların başlarındayız.
2025 yılına gelmişiz. Arabistan'da hala tecavüz olayları var. Hala kadınlara tecavüz ediyorlar. Kadınlar sokaklara çıkamıyor. Güvenlik görevlisi olmadan, gardiyanı olmadan sokağa çıkamıyor kadın. Neden? Çünkü tecavüze uğrayacak. Daha düne kadar araba bile kullanamıyorlardı. Şimdi bizim kanunlarımız kadınları koruyor. Sonra asil Türk milletinin öyle kötü alışkanlıkları yok. İstisnalar kaideyi bozmaz. Hal böyleyken ben Kur'an-ı Kerim'i ne yapayım? Ya neden benim ülkemdeki kadınlar başlarını örtsünler, vücutlarını kapatsınlar? Bizim ülkemizde Arabistan'daki gibi tecavüzcüler yok ki. Bizim ülkemizde bayanlar arabalarını kullanıyorlar. Var mı bir itirazınız? Bizim ülkemizdeki kanunlar kadınları kocalarının koyunlarındayken bile koruyor. Kocasıyla yatakta çıplak yatan bir kadını dahi koruyor. Tecavüz edemiyorsun. Gönül rızası olmadan bir ilişkiye giremiyorsun. Girersen tecavüzle suçlanıyorsun, cezaları var. Hal böyleyken biz niye Arap tecavüzcüler gibi aynı kefeye konalım? Dolayısıyla gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitap değil. Sonra bakıyorsunuz, bir örnek daha vereyim. Oruç. İşte o zaman denmiş ki sabahtan akşama kadar oruç tutun. Gün doğumundan gün batımına kadar. Neden denmiş? Zamanı başka türlü ifade edecek bir şey yok. En kolayı bu. Bütün gün ne yapın demiş? Oruç tutun. Gün doğumundan gün batımına kadar. Saat var mı? Yok. Başka nasıl izah edeceksin? Peki günümüze geldik. Şimdi yobaz sözde din adamları, Allah'a pazarlayan pezevenkler diyor ki arkadaş sen bilmem kuzeyde yaşıyorsun, Norveç'te yaşıyorsun. Senin orada gün efendim güneş 12'de batıyor, 1'de yeniden doğuyor. Sen bir saat yiyeceksin, 23 saat oruç tutacaksın. Var mı böyle bir saçmalık? Hani evrensel bir dinde? Bakın tercümede bile evrensel olarak düşünemiyorlar.
Nasıl düşüneceksin? Ne demiş kitap? <clears throat> Gün doğumundan gün batımına kadar. Bu ne demek? Aşağı yukarı günümüz itibariyle şimdi artık bizim saatimiz var, her şeyimiz var. Efendim aşağı yukarı ortalama günde 12 saat bir şey yiyip içmeyeceksin. 12 saat. Bunun gün doğumu, gün batımı yok. Günde 12 saat. Peki gece mi oruç tutacaksın, gündüz mü oruç tutacaksın? Bunda da bir zorlama yok. İstersen gece oruç tutarsın, istersen gündüz oruç tutarsın. Önemli olan günde 12 saat yemek ve su içmemen. Yemek yememen, su içmemen. İstersen gece tut. Neden diyorsun diyorum gece tut, gündüz tut. Şimdi Arabistan. O zaman denmiş ki işte gün doğumundan gün batımına kadar. Ama Arabistan'ın iklim koşulları belli. Gün doğuyor, insanlar yatıyor, çalışmıyor, sıcak. Bütün gün yatıyor. Akşam oluyor, kalkıyor. Akşamın bütün zamanını çalışarak geçiriyor. Çünkü ancak hava durumu öyle onlara izin veriyor. Bu ne demek? Yattığın zaman da oruç tutabilirsin demek. Yani bir zorlama yok. Bakın bunun orucun evrensel izahı budur. Adamlar daha evrensel efendim şeyi tercüme edemiyorlar. İzah edemiyorlar. Öyle yobaz onlar. Tercümesi bile Kur'an'ın yanlış yapılıyor. Hal böyle olunca Kur'an'a evrensel bir kitap diye bakamayız. İslam dinine evrensel bir din diye bakamayız. Zaten İslam'ın başlangıcında Emeviler bu durumu bildikleri için zaten herkesin Müslüman olmasına izin vermemişler. Daha sonra Abbasiler döneminde çıkar uğruna yaymaya çalışmışlar. Bugün Araplara da baktığınızda onlar da diyor ki Araplardan başkası kimse Müslüman olamaz. Sadece Arap değil, Arap Yahudilerden başkası kimse Müslüman olamaz. Dolayısıyla İslam dini burada açıkladığım gibi evrensel bir din değildir. Tüm zamanlara hitap eden bir din de değildir.
İslam dini sadece o yöreye has, o yöredeki sapkın insanları doğru yola getirmek için gönderilmiş. O yöredeki sapkın insanları da demeyelim, sapkın Yahudileri. Zaten bütün dinler Yahudilere gelmiş. Bütün peygamberler Yahudi soyundan. Yani Allah Yahudilerine dediği gibi onlar seçilmiş bir kavim. Her zaman onlara hitap etmiş. Dolayısıyla biz kendi hayatımızı, kendi kültürümüz doğrultusunda yaşayabiliriz. Öyle Arap kültüründen veya Arap dininden etkilenmemize de öyle bir efendim pratik diyelim, kuralları da takip etmemize gerek yok. Hepinize teşekkür ediyorum.